Herkese merhaba, ben Mae, Elmo'nun annesiyim ve bugün çocuklara veda konusunda yardım etmenin yollarını konuşacağız. Bu konuda birkaç fikir paylaşmak üzere klinik psikolog Sonali Gupta bizimle. Merhaba Sonali, ayrılma konusunda çocuklara nasıl yardımcı olabiliriz acaba?
Merhaba. Çocuklar uzun bir aradan sonra yeni deneyimler edinmek ve ilişkiler kurmak üzere evden dışarı çıktıklarında gerilebilir ya da korkabilirler. Bu çok normaldir.
Günlük ayrılmalarda ebeveynler çocukları için neler yapabilirler?
Yeni bir durumda kendilerini rahat hissetmeleri için onlara zaman tanıyın. Çocuğun duruma alışmasına yardımcı olmak için ayrılmaları daha kısa sürelerle sınırlayın.
Ayrılmaları kısa, basit ve eğlenceli tutmak Elmo'ya kesinlikle yardımcı oluyor.
Evet, doğru. Öncelikle çocuğunuzu dinleyip duygularını sıcak ve içten bir şekilde karşılayın ama kısa bir ayrılma olmasına çok dikkat edin. Bir kez ayrılınca bırakın, dönmemeye çalışın.
Ah, çok yardımcı oldun. Teşekkür ederiz Sonali.
Ne demek, davetiniz için teşekkür ederim.
Mae ile bir dakikadan bu kadar.